Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Şu an oyun başladı ve biz um, oynayamadık. Oha, bu ne şarkı? Çok güzel bir şarkı. Aa, I'm a bad guy. O şarkı. O şarkı. Bende shift lock var mı? Vardı sanki. Dur bir bakayım. Bakayım shift lock. Yokmuş. Açmamışım shift lock'ı. Niye açamıyorum neyse. Sıramızı bekleyelim. Bu harita. Bu haritayı ben çok seviyorum. Bu harita, bu harita, bu harita. Bu harita, hayır değil. Bu. Bu seçildi. <laughs> Başlıyoruz. Bekleyelim. Ve başladık. İlk ya bir murder olsaydım çok iyi olurdu. Benim murder bıçağım default ama bu um,
Audio made by Nightcore Upload.
o ne? O neydi? Ama bu um, tabancamda um, Nightmare. Bu kız, bu kız, bu kız. Aa, nasıl öldüm? Aa, um, bekle. <laughs> Evet. Ee, nasıl? Kim beni öldürdü bu? Vay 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 vay. Kız pro gör. Kız pro. Bakalım başka kimler var? Aha, onun peşinde. Şerif'in peşinde. Şerif vur. Şerif vur. Allah, yapamadı. Hadi hadi vur vur. Ups. <laughs> Bekleyin arkadaşlar, bir şey yazacağım. Allah çekmek istiyorum ya.
Şöyle, bunda olmuyor herhalde. O böyle oluyormuş. Yine değilim ya. <laughs> Oraya kaçtığımı sansınlar. Ben shift lock'ı nasıl açamıyorum? Bir gizli yer bulayım. Orada shift lock. Bu benim takipçim herhalde. Beni takip ediyor da. Yok değil. Daha takip etmiyor. Dur, iyi bir yer bulayım. Bu orada şey shift lock'ımı açayım. Tamam. Shift lock çabuk. Shift lock aç. Açamıyorum. Ya kim açtı bu kız, bu kız? Ki hangi kız? Aa, o kız. Bacon kız. Bacon girl yazmış birisine. Evet be. Arkadaşlar uzun zamandır video yapmıyoruz. Bir yıl geçti. Değil mi arkadaşlar? Az önce sizin video çektiğimi unutmuştum. O yüzden konuşmadım. Özür dilerim arkadaşlar. Yani ben video çektiğimi unuttum. Özür dilerim konuşmadığım için. Video çekmeyi unutmuştum. Tamam, harita bekleniyor. Bu kızlar ne yapıyorsunuz? İçelim. <laughs> Kızları içiyoruz. Evet, evet, hayır ya. Discord sesi mi? Evet. Discord'dan mesaj geliyor. Aa, bu kız olabilir. Bu kız olabilir. Bu kızdan şüphelendim. Bu kızdan şüphelendim. Buradan birkaç şey buraya saklanayım. Bence saklanmayayım. Bu kız olabilir. Hangi kız? Hangi kız? Bu kız şerif. Ya niye bana ateş ediyorsun?
Hmm. Onu stupid girl dedim. <laughs> Resmen bana başkalarını ateş ediyordu. Onlar da başkasına ateş ediyordu. Oydu. Bu, bir, bir, bir bana ateş etti. Neyse. Sen ne yapıyorsun burada? Şerif tabancasını almış. Bu almadı. Bu aldı. Arkasında peşinde. He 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 he. Bu ne ya? O ne ya? Hadi. Harita seçelim. Haritalar bu olsun. Bu olsun, bu bu bu. Neyse ya, bu olsun. Burada ben gizli bir yer biliyorum arkadaşlar. Buraya yanlışlıkla se- yanlış seçtiniz. <laughs> Ben niye öyle oldu? Değilim yine ya. Bir saattir olmuyorum ha. Ben buradan böyle bir gideyim. Gizli mekanım. Gizli mekanım. Gizli mekanım. Televizyonun içi. Evet, burası gizli. Burada beni asla bulamazlar. Hatta burada bir dans yapayım. Hangi dans yapsam? Bu dans. Yok. Bu dans. Oh! O neydi? O neydi lan? Televizyon bozuk. O. Kim öldü? Kim öldü arkadaşlar? Bakalım. <laughs> Still fast. <laughs> <laughs> Stay fast yazdım. E, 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 o ne biçim ses ya? Kimse burayı bilmiyor. O zaman ben de ben burada kalayım, belki birisi bilir. Bakalım. Kim benim? Bence gezelim be. Etrafı kolaca edelim. Etrafı kolaca edelim biraz. Etrafa bir bakalım. Bu, bak bu kızdan şüphelendim. Aa, buraya bir bıçak. Aha. Tabanca. Ya ama ben onu ateş ettim. Ateş ettim, ateş etmiyor. Nasıl ya? Dur. Ben yazacağım. Dur ben bir onu benleyeyim. Nerede o kız? Bu. Bu bu bu. Benla. Çünkü beni çok kötü yaptı. Thanks for your reports. Our moderators will review the chat logs and evaluate, evaluate what happened. Um, ya bu kız hile yapıyor ya. Öbür, öbür mapta öl yazdım. Bu çünkü çok bir hileci. Üstünde böyle zıplayacağım. Tam bir hileci ya. Kafasını kırayım. Neyse. Böyle başladık. Ya şerif miyim ya? Ya.
Bir. Nasıl ya? Ama ben ateş ediyorum. Nasıl ya? Nasıl nasıl bıçak fırlatacağımı hiç bilmiyorum be. O yüzden herkese soruyorum. Birisi bana cevap versin bir kere de ya. Wow. Alt F dört dese inanmayacağım. Çünkü öyle oyundan çıkıyorsun. Değil mi? Oyundan at, oyundan çıkıyorum sonra. Hmm. Ben hmm, şeylere bakacağım. Hmm, neler alabiliriz? Beni kırk dört godly shop. Hayır. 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 Emojis. Plus. Arkadaşlar neyse. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Sizi sonraki videoda buluşabilir, görüşebiliriz ve bye bye.